Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TahsinCast. Bugün sizlerle birlikte maalesef ki yine güne üzücü bir gündemle başlıyoruz. Bugün de Twitter'da önüme bir tane haber çıktı. Haberi de okuyorum şu an size. Edirne'de yanına getirdiği silahla oynarken 14 yaşındaki Duru Parkarda'yı göğsünden vurarak öldüren 17 yaşındaki KCA gözaltına alındı. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünyada maalesef ki bu tarz olaylar çok fazla üzücü bir şekilde oluyor ama şöyle bir durum da var maalesef ki. Biliyorsunuz ki artık Türkiye'de ekonomik ve enflasyon sorunlar yüzünden insanlar iyice kafayı yemiş durumda. Kadın cinayetleri aşırı derecede çok fazla artmış durumda ve hani normalde gündemle alakalı video yapmayı pek sevmezdim ama maalesef ki artık birazcık daha farklı bir içeriğe yönelme konusuna vardım. Neyse, konumuz bu değil şimdi. Farkındaysanız ülkede kadın cinayetleri iyice artmaya başladı. Bunun temel problemi de gerçekten yanlış maskülenitenin olduğunu düşünüyorum. Çünkü farkındaysanız 14 yaşındaki bir çocuğun, 17 yaşındaki bir çocukla gece dışarıda çocuğun, iki tane çocuğun elinde silahla ne işi var diye bence bir sormamız gerekiyor. Çünkü 17 yaşındaki çocuklar silahlara nasıl ulaşabiliyor? Aslında bu soru çok makul bir soru olur. Bu olaylar çok üzücü. Herkesin, yani özellikle de bu 14 yaşındaki kızın ailesine başsağlığı diliyorum ki yani 17 yaşındaki bir çocuğun nasıl elinde bir silah olabilir? Bu da tabii garip bir haber aslına bakarsanız. Çünkü çocuk hala, yani çocuk sayılıyor. 18 yaşından küçük olan her bir birey kanuna çocuktur. Ve aslına bakarsam bu benim biraz düşüncelerimi hoplatan bir soru oldu. Çünkü gecenin o saatinde silahla nasıl oynarsın, neden oynarsın? Biraz garip bir soru aslına bakarsanız. Yani gündemde böyle bir şeyin olması biraz kötü geldi bana. Aşırı derecede saçma. Özellikle de böyle ve ölümün olması, açık konuşmak gerekirse benim çok da hani şaşırttı yani, özellikle yaşların bu kadar düşük olması. Aslına bakarsanız biraz da TikTok'taki içeriklerden gözlemlediğim kadarıyla bu 14-15 yaş ergen kitlesinde bir tane serseri erkek sevdalısı oluyor nedense. Hani bunun şeyle bir alakası yok bence. Yapılan dizilerle, işte filmlerle alakası olduğunu düşünüyorum ben. Çocukların da tabii yanlış bir masküleniteyle eğitildiğini düşünüyorum. Çünkü ülkemizdeki eğitim sistemi bozuk. Bu yüzden günümüzdeki ergen erkeklerin de tabii silaha merakı oluyor, işte maskülenite adı altında 01 gibi diziler ya da Çukur gibi diziler ya da o tarz dizilere istemsizce insanlar özenebiliyor. Çocuklar daha çok. Hani bireyler daha kendi kimliklerini bulma yolunda ilerlerken bu tarz karakterleri örnek alıyorlar ve evet, bu silahlarla pozlar, bıçak taşımalar, muşta taşımalar, adam yaralama gibi şeyler maalesef ki artık özenilen şeyler oldu. Hani bana kalırsa buna bir ne zaman dur diyeceğiz hiçbir fikrim yok. Çünkü eğitim düzelmiyor. Eğitim düzelmediği için de bu tarz insanlar yanlış masküleniteyle, silahlarla insanların canlarını almaya devam ediyor. Bana kalırsa bunun tamamıyla suçu anne babalarda ve yanlış eğitimde arkadaşlar. Çünkü 17 yaşındaki bir çocuk ne kadar sağlıklı düşünebilir? Ya da 14 yaşındaki bir kız nasıl ne kadar sağlıklı düşünebilir? Yorumları okuduğum kısımda herkes yani Birine çocuğa piç demiş, öbürüne işte laf falan söylemiş. Ama şöyle düşünebiliriz bence. Tabii ki de öldürmenin kesinlikle bir savunulacak bir taraf olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Kesinlikle haklısınız. Ama küfür etmek konusunda bana kalırsa birazcık saçma geldi. Çünkü 17 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu çocuk yani. Hani silahla tabii oynaması, onun ebeveynlerini sorgulamak lazım. O silaha nasıl ulaştı? Ya da o silahı nasıl eline aldı yani. Bunu sorgulamak gerekiyor. Tabii ki de çocuk bu tarz bir vurulma olayını nasıl yaptı? Benim kafamda deli soru işaretleri var. 17 yaşında bir çocuk nasıl oluyor da bir silaha erişebiliyor? Bunu ebeveynlere sormak gerekiyor bana kalırsa ki toplumun genel ahlak yapısı ve yanlış maskülenite ve ebeveynlerin ebeveyn olmayı bilmemesinden kaynaklı olan bir problemin olduğunu düşünüyorum. En azından kendi fikirlerim bu. Sakin bir eleştiri yapıyorum. Çünkü bağırıp çağırıp küfür etmeyle bir yere varılacak bir durum yok. Hani böyle vakaları önleyebilmemiz için bu tarz vakaları derinlemesine araştırılması taraftarıyım. Mesela 17 yaşındaki bir çocuğun gözaltına alınması ve gözaltına alındıktan sonra ailesine bir bakılması lazım diyeceksin. Aga bunlar kim, bunların psikolojisi nasıl diye bir bakmak lazım çevresine, sülalesine ki böyle olayları minimalize etmek için benim çözüm önerim her zaman şu olmuştur. Eğitim arkadaşlar. Yani ebeveyn ve çocukların aile yapısının kesinlikle eğitilmesi taraftarıyım ben. Hani bu tarz olayların önlenmesi gerekiyor. 14 yaşındaki bir kızın keko sevgili istemesi normal bir şey değil. Çocuk çünkü bu. Ve 17 yaşındaki bir bireyin ya da çocuk diyeceğim yine 17 yaşındaki bir erkek bireyin silaha bu kadar kolay ulaşması çok komiğime gitti açık konuşmak gerekirse. Olay çok yani bana kalırsa ironik bir yanı. Ha, benim bakış açım bu şekilde arkadaşlar tabii. Ailelerin bana kalırsa bu konuda biraz daha bilinçlendirilmesi gerekiyor ve ailelerin eğitilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii ki de bu bizim ülkemizde eğitim konusu biraz farklı bir mevzu. Çünkü eğitim diye bir şey yok. Bana kalırsa burada benim fikrim arkadaşlar, insanlara küfür etmektense bu tarz olaylardan ders çıkartıp yarın ölecek kız çocuklarını ve erkek çocuklarını bu tarz yanlış masküleniteyle ve yarın ölecek kız çocuklarını engellemek, yani en azından bu olaydan ders çıkartıp aile bireyleriyle görüşmek ve eğitim vermek gerekiyor. Ya da tımarhaneye de kapatabiliriz arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Ya da 17 yaşındaki bir çocuğun ailesi ya da arkadaş çevresinde incelenmesini taraftarıyım ben. Çünkü Türkiye'de zaten biliyorsunuz meslek lisesini okumuş birisi olaraktan bu tarz zorbalıklar ve olayları ben açık konuşmak gerekirse çok gördüm yani. Bu yüzden size tavsiyem arkadaşlar, çevrenizi her zaman okumuş ve kaliteli insanlarla donatın. Kızlara da buradan tavsiyem klasik olacak her zamanki gibi arkadaşlar. Kekolar ya da o gördüğünüz tetikçi mafya vari dizilerindeki erkekler. Arkadaşlar realitede öyle bir şey yok. O istediğiniz erkeklerin çoğunluğu zaten hani güç sahibi, duygu kontrol sahibi olan mafya vari tipler zaten genel anlamda onlara ulaşamazsınız ve 15-16 yaşındaki bir çocuktan da böyle beklentileriniz olmasın. Ya da bu tarz çocuklarla bu tarz serseriler ilginizi çekiyorsa gidin bir psikoloğa falan gözükün. Çünkü sonu yine ölüm oluyor.
Fark etmez. Ben akıllı kızları seviyorum arkadaşlar. Hiç olmazsa bu tarz erkekleri tercih etmiyorlar. En azından okumuş insanlar, çevrenizi kaliteli insanlarla donatmanızı tavsiye ederim. Benim yapacağım gündem videosu bu kadardı. Kanım dondu olaydı ama şaşırmadım artık. Çünkü bu tarz olaylara beynim artık alıştı arkadaşlar. Yani genel anlamda gündeme çok bakmıyordum. Lakin bu gündemle alakalı bir video yapmak istedim. Tabii bu 17 yaşındaki bir çocuğun 16 yaşında, 14 yaşındaki bir kız çocuğun vurması çok ironik bir olay. Hani ben bu olayı sinirlenip üzülüp lan küfür etmek taraftarı değilim. Ben biraz daha bakış açısıyla bakıyorum, mantıkla bakıyorum. Hani pragmatik düşünüyorum bu konuda ve çocukların ailesinin psikolojisinin incelenmesi gerektiğini ve herkesin anne baba olup çocuk yapmaması gerektiği kanaatindeyim. Özellikle bizim gibi ekonomisi kötü olan, eğitim sistemi bozuk olan üçüncü dünya ülkelerinde kesinlikle ben evlenmeyi de düşünmüyorum gerçi. Avrupa ülkesine göç edersem belki olabilir. <laughs> Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Maalesef ki bu tarz negatif gündem videoları yapmak istemiyorum ama mecbur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.